Herkese merhabalar kardeşlerim. Ben Nexi abiniz, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir PUBG Mobile bölümüyle karşınızdayız. Bugün sizlere telefon için 2 parmak, 3 parmak, 4 parmak, 6 parmak, 8 parmak, 10 parmak, ayak parmakları dahil kontrol ayarlarını paylaşıyorum. Artık kontrol hassasiyete doyacaksınız kardeşlerim. Ama videoya geçmeden önce lütfen hala kanalıma abone değilsen kanalıma abone ol, videolarımı beğen ve yorum at. Bütün attığın yorumlara cevap veriyorum. Seviliyorsun. Şimdi kardeşlerim, canlarım, ciğerlerim, ben kendi şahsi fikrimi söylüyorum. Kaç parmak oynadığınızın hiçbir önemi yok. Bu kontrol ayarlarını yaparken dikkat etmen gereken şey eğil, dürbün aç, ateş et. En önemli olan kuralımız bu. Bunu bir saniye kadar bir sürede yapman gerekiyor. Bu konuda antrenman moduna giriyorsun, elini alıştırıyorsun. Kaç parmak oynadığının bir önemi yok. İstersen burnunla oyna ama dediğim kuralı yapmak zorundasın. Şimdi sizlerle birlikte antrenman yapacağız, elimizi alıştıracağız. Ben de daha önce böyle ayarlarda oynamadım. Bakın kardeşlerim, öncelikle aşağıdaki eğil butonuna basıyoruz. Ondan sonra dürbüne basıyoruz. Şimdi bunu yavaş yaptık. Biraz kendimizi hızlandırıyoruz. Aynı anda basmaya başlayacağız. Şimdi ise eğil, dürbün aç ve ateşi birleştireceğiz. Burada antrenman yapa yapa elimizi hızlandıracağız. Allah kardeşim, futbolcu gibi düşün kendini. Gelip antrenman yapmadan, çalışmadan hiçbir şekilde hızlanamazsın. Kardeşim geldin antrenman sahasına, giydin kramponlarını, ateş butonunu, dürbünü parmaklarının yeteceği yere koydun. Başladın çalışmaya. Asla ama asla emek olmadan yemek olmaz. Ben geleyim buradan kontrol ayarlarını alayım, ondan sonra gireyim çok güzel oynayayım diye bir şey yok. Boşuna hayal kurmayın. İyi olmak istiyorsanız çalışacaksınız. Şimdi gelelim bir diğer konumuza. Eğil, dürbün aç, ateşi yaptık hızlı bir şekilde. Tamam, bunu alıştırdık kendimizi. Şimdi yapacağımız şey joystickle beraber kullanmak. Hani ateş ederken put gibi durmuyoruz, hareket ediyoruz. Joystick'imizi sağ ve sol yapıyoruz. Aynı anda eğil, kalk, ateş ve joystick'i kullanıyoruz. Bakın hassasiyetlerim mükemmel olduğu için duruyor gibi gözükebilirim ama hareket ediyorum. Zaten handcam'de de görüyorsunuz. Söylediğim şeyleri uygularsanız emin olun oyununuz bir iki adım öne doğru gidecektir. Burada yapacağınız tamamen el alışkanlığı. Siz burada kontrol ayarlarınızı sıfıra bile çekseniz, saydamlığını görünmez yapsanız siz bunları çok iyi kullanmalısınız. Bunun için de ellerinizi alıştırmanız gerekiyor. Şimdi ben şahsen telefon olsun, tablet olsun 4 parmak oyuncusuyum. Ama sizler istediğinizde 2 parmak, 3 parmak kontrol videosunu da çekiyorum. Sizlerle beraber deneyeceğiz bakalım hangisi iyi, hangisine daha rahat alışabiliriz. Bu arada kardeşlerim, ben dürbün modunu basılı tutta kullanıyorum. Size tavsiyem bunu karmada kullanmanızdır. Çünkü karma modu hem basılı tutu hem dokunu kapsıyor. Hani o an ne yaparsanız ikisine de tepki veriyor. En azından karmayı kullanın, alışın.
Bana kalırsa dürbünü dokun modunda kullanmanız güzel değil. Sen dersiniz dürbünü açmak için bir kere dokundun. Sonra ateş ettin ettin ettin, bir daha dokundun kapatmak için bir daha açtın. Eğer dürbün modunu basılı tut da kullanırsan dürbünü bir kere açtın, ateş ettin ettin, tak elini çektin, dürbün kapandı. Hemen hızlı bir şekilde başka bir yere dürbün açabilirsin. Tavsiyem dürbün modunu basılı tut veya karmada kullanmanız. 4 parmak kontrol ayarlarımız bu şekilde, kendinize göre ayarlayabilirsiniz butonları. Söylediğim gibi ateş et, dürbün aç, eğilme ve joystick'i aynı anda kullanıyoruz. Diyelim ki karşıdan düşmanı gördünüz, ateş edeceksiniz. Kesinlikle bunları yaparken joystick'le de hareket ediyorsunuz sağa sola. El feneri görmüş tavşan gibi olduğunuz yerde kalmayın, hareket edin. Şimdi 4 parmak kontrol ayarlarımızı verelim. Kardeşlerim sadece kontrol kodu olarak 4 parmağı paylaşacağım. Diğerlerini paylaşamayacağım. 3 tane farklı kontrol ayarı paylaşacağım. Hepsine kod verme şansım yok. Ben bu kontrol kodunu veririm. Eğer siz 2 parmak veya 3 parmak kullanıyorsanız onu kendinize göre düzenlersiniz. Kontrol kodumu ve hassasiyet kodumu yorumlarda paylaşıyorum. Siz de yorumlara gelerek "Agbi bana bir kontrol kodu please" derseniz size kontrol kodumu ve hassasiyet kodumu paylaşırım. Bütün ama bütün attığınız yorumlara cevap veriyorum. Bu arada kardeşlerim Ramazan ayındayız. Herkes için bol bereketli bir ay olur inşallah. Allah'ım inşallah bütün tuttuğunuz oruçları kabul eder. Şimdiden herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Kardeşlerim şimdi videomuza devam edelim. 4 parmak kontrol ayarlarımız bu kadardı. Şimdi gelin 2 parmak kontrol ayarlarımızı yapalım. Hiç hayatımda 2 parmak 3 parmak oynamadım. Sizlerle beraber deneyeceğim. Bakalım güzel olacak mı? Öncelikle ayarlardan kontrol ayarlarımıza giriyoruz. Bakın şimdi burada 4 parmak ayarlarımız var. Bunu 2 parmağa çevireceğiz. Sol baş parmağımıza sadece joystick'i hareket ettireceğiz. Sağ baş parmağımızla ise alayını yapacağız. Öncelikle sağ tarafı boşalttık. Artık bu sol yukarıda kullandığımız ateş butonunu kullanamayacağız. Ateş etme butonu görüyorsunuz sağa doğru yatık, biz sola doğru yatık olanını kullanacağız. Yakın temasta ateş butonuna bastığımızda sağa sola hareket edebileceğiz. Şimdi dürbünümüzü küçültüp aşağıya doğru alalım. Kontrol ayarının kaç parmak olduğunun bir önemi yok. Bizim için önemli olan şey değil, dürbün aç ateşi hızlı bir şekilde yapmamız gerekiyor. Bunu deneyeceğiz. Eğilme butonumuzu küçültüp dürbünün aşağısına alalım. Çünkü bir fight esnasında önce eğilmeye sonra dürbüne basacağız. O yüzden birbirlerine yakın olmaları gerekiyor. Sol yukarıdaki ateş etme butonumuzu kapatıyoruz. Bunu kullanmayacağız. Diğer ateş etme butonumuzu getiriyoruz ve dürbünün yanına koyuyoruz. Bizim şu andaki kombinasyonumuz eğil, dürbün aç, ateş, bunların birbirine yakın olması lazım. Biz de bu hareketi hızlı yapmamız için hepsini birbirine yakın hale getirdik. Şimdi sağ sol dikizimizi ayarlayalım. Bunlar da ateş etme butonuna yakın olması lazım.
Şöyle bir iki parmak kontrol ayarımızı yapalım, hemen deneyelim. Bakalım oynanır mı oynanmaz mı kararımızı verelim. Bakın şu anda iki parmak oynuyorum. Yapmaya çalıştığım şey eğil, dürbün aç, ateşe basıyorum. Öncelikle iki parmak kullanacaksanız ayarlara girip dürbün modumuzu bir karmaya alalım. Bakın şu anda ben de sizle birlikte antrenman yapıyorum. Kendimizi hızlandıracağız. Söylediğim gibi daha önce hiç iki parmak, üç parmak kontrol ayarlarıyla oynamadım. Şimdi dikkatlice izleyin, hızlı bir şekilde yapalım. Gördüğünüz gibi bir saniye gibi bir sürede hem eğildim hem dürbün açtım hem ateşe başladım. Şu anda iki parmak kontrol ayarımız gayet başarılı. Ben iki parmak kontrol ayarımızı gayet beğendim. Şimdi biz bunu dikiz ateşlerle kullanacağız. Sağ sol dikiz yaparak kullanacağız. Eğer ki dört parmak oynayacaksanız kesinlikle eğil dürbün aç ayarınız kapalı olması lazım. Ama 2 veya 3 parmak oynayacaksanız da kesinlikle eğil dürbün açı açıyorsunuz. Çünkü söylediğim şekilde yaparsanız hızınıza hız katacaktır. Şu anda ben de eğil dürbün aç kapalı. Sağ dikiz açmak için bir kere basıyorum. Ondan sonra kapatmak için bir kere basıyorum. Bu şekilde mantıklı değil. Gelin şimdi hep beraber eğil dürbün açı açalım, aradaki farkı anlayalım. Ayarlara geldin, aşağıya doğru indin, eğil dürbün aç var, bunu açık hale getiriyorsun. Şimdi aradaki farka bakacağız. Bakın sağ veya sol dikize bir kere tıkladığım anda direkt eğilip dürbün açıyor. 2-3 parmak oynanlar için gayet güzel bir özellik, bunu kesinlikle kullanın. Bir saat bir daha gidip dürbüne basmanıza gerek yok. Direkt dikiz ateşe basıp ateşe basacağız. Gördüğünüz gibi dikiz ateş ve ateş yan yana olduğu için direkt güzel bir kombinasyon oluyor. Parmak kontrol ayarını bu şekilde kullanmanızı tavsiye ederim. İki parmak kontrol ayarımız gayet güzel oldu. Seri bir şekilde dürbün açıp eğilip ateş edebilirsiniz. Çok seri bir şekilde de sağ sol dikiz ateşte ateşe basabilirsiniz. Unutmayın, öncelikle eğile basacaksınız, ondan sonra diğerleri. Şimdi 3 parmak kontrol ayarımıza geçelim. Öncelikle iki parmakta kullandığımız ateş etme butonunu iptal ediyoruz. Diğer ateş etme butonumuza geri dönüyoruz. Şöyle bir dürbünümüzün yanına dikiz ateşleri alalım. Öyle bir kafamda tasarladım da ben dürbünü ortaya alacağım. Dikiz ateşleri sağa ve sola alacağım. Öyle daha iyi olabileceğini düşünüyorum. İnme butonumuzu da tam aşağıya alacağım, ortasına. Dikiz ateşleri yakın olacak hem de dürbüne yakın olacak. Birlikte çok hızlı bir şekilde hareket edebileceğiz. Bir şey söyleyeyim mi? Bayağı başarılı. Normalde ben telefonda 4 parmak oynuyorum ama bu 3 parmak ayarı biraz kafamı karıştırdı. Gayet güzel oldu. Bu 3 parmak ayarını da deneyebilirim. Sizin de şiddetle bu ayarı kullanmanızı tavsiye ediyorum. Gördüğünüz gibi çok seri bir şekilde hem sağ sol yapıp hem eğilme butonuna basıyorum hem de ateş ediyorum. Bunları yaparken joystickle de sağ sol yapmayı ihmal etmiyorsunuz. 3 parmak ayarı gerçekten kafamı karıştırdı. Bir deneyeceğim.
Gençler kullanın gençler. Benden size tavsiye, bu ayarları kullanın. Ben 3 parmak ayarlarımın bu kadar seri olduğunu bilmiyordum. 4 parmak oynayan varsa 3 parmağı da bir denesin. Hep bir şekilde daha hızlı geliyor bana. Söylediğim gibi videonun içerisinde bu kontrol ayarlarını durdurup kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi hızlıca dürbünlerle bir sprey atalım, ondan sonra hassasiyet ayarlarımı paylaşayım. Bu arada sizden ricam, lütfen kanalıma abone olmayan varsa kanalıma abone olup videoları beğenip yorum atmayı unutmasın. Sizler için güzel bir emek verdiğimi düşünüyorum. Bu emeğimi karşılıksız bırakmayacağınızı umuyorum. Kanalımda böyle öğretici videolar da var, gameplaylerim de var. Bildiğim her şeyi sizlere aktarmaya çalışıyorum. Yeni bir şey öğrensem hemen buraya koşuyorum size öğretmek için. Umarım sizin de çok işinize yaramıştır. Gelin şimdi size hassasiyet ayarlarımı göstereyim. Beni buraya kadar izleyen kardeşlerim varsa hepsine çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Video bittikten sonra kanala abone olup bir yorum, bir like atmayı unutma. Söylediğim gibi herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Allah'ım umarım tuttuğunuz oruçları ve duaları kabul eder. Burada videomuzun sonuna geliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Nexiel'li kalın.